Selam arkadaşlar, ben Darius. EmpireCraft 2. bölümle karşınızdayım. Madendeydim, maden kazıyordum. Tam çıkmadan önce lava düştüm. Aletlerimin çoğunu kaybettim. Allah'tan kazmamız duruyor. Bir tane ipeksi dokunuş elmas kazma kaybettim. Çok fazla bir şey de kaybetmedim çünkü madenlerin hepsini Allah'tan sandıklara koymuştum. Madenler duruyor. Bir tek ipeksi dokunuş kazma gitti diyeyim. Bir de roketler vardı elimde, onlar gitti. Kanat, bir de kazmayı kurtardım Allah'tan. Biraz elmas, kömür, demir ne bulduysam topladım arkadaşlar. Şöyle 31 tane elmasım var. Bunları kazıyım, gidelim merkez adada. Geçen bölüm hatırlarsanız biraz eşya yürütmüştük dükkanlardan. Onların ödemelerini yapalım. Borçlarımızı geri ödeyelim. Böyle kıralım hepsini, bakalım ne kadar çıkacak. 58 tane buradan. Şurada da bir 10-12 tane olması lazım. 14 tane de burada var. Bistek artı 8 tane borçlarımızı ödemeye yeter de artar diye düşünüyorum. İçeride var mıydı? İçeri koymuş muydum hiç? Yok, burada yok. Şunları da pişirmeye bırakayım hazır buradayken. Kömürüm bol bol var, ondan yana sıkıntı yok. Buraya demir bırakalım.
Tamamdır. Bu kömürleri vesaireleri onları da şimdilik şöyle şuraya bırakayım. Bunları adadan geldiğimizde kırarım. Şu kızıl taşları, lapisleri yine. Elmasları alalım. Tabi roketim olmadığı için şimdi şurada benim botlarım var. Botla gideceğim adaya. Şöyle açıkta bir 500-600 blok ötede merkez ada. Oraya geçeyim arkadaşlar. Tekrar sizinle buluşalım. Evet, end dükkanı. Buraya 37 elmas borcumuz varmış. Ödeme sandığı nerede? Burada. 37. Ben yarısından çoğu buraya gitti zaten. 37 tane elmasımızı buraya bıraktık. Kasap. Buradan bir stek et aldım. Ne kadardı? 2 stek bir elmas. Hatta 2 stek alalım. Bir elmas bırakalım buraya. Roket dükkanı 3 elmas borçluymuşuz. Ben 3 stek daha almıştım. 6 stek oldu. Şimdi de 3 stek alacağım. 9 elmas. 1 2 3 1 2 3 1 2 3. Güzel. 25 tane elmasım kaldı. Buradan biraz büyü almak istiyorum. Bir ipeksi dokunuş kazma, bir de bir tane elmas kürek yapacağım. Çünkü biraz kum ve çakıl toplamam lazım. Bu kalan altınlarımı da buraya harcayayım. 2 tane tamir alalım. Şöyle 1 2 3 1 2 3. 2 tane kırılmazlık alalım. 1 2 3 1 2 3. 2 tane verimlilik alalım. 1 2 3 1 2 3. Bir tane de ipeksi dokunuş alalım. Bir elmas. Bana kaldı 6 elmas. Bir kazma, bir kürek, bir tane de kılıç yaparız. Tamamdır. Yeterli.
İlk bölümlerin en zor yanı malzeme toplamak herhalde. Ne doğru düzgün alet var ne bir şey var. Dolaş, topla, çiçek topla, onu topla, bunu topla. Saatlerimi, günlerimi alıyor. Geri geldim buraya arkadaşlar. Kafamda şöyle bir plan vardı. Şurada hemen bizim konteyner evimizin yanında yeni başlamış bir inşaat alanı yapmak istemiştim. Onun için biraz çalıştım burada. Şu zemin tamamen iri taneli toprak. Değiştirdim onu çimen yayılmasın diye. Buralarda aynı şekilde iri taneli toprak. Burada şöyle şunları kaldıracağım. Bunları sadece işaretlemek amacıyla koymuştum. Bunları kaldıracağım. Daha devam edeceğim. Daha bitirmedim. Şöyle yeni başlamış bir inşaat alanı yaptım buraya. Andezit kullandım buralarda. Yeni dökülmüş çimento tekstürüne en yakın tekstür bence andezit. Şöyle baktığınızda sanki yeni dökülmüş bir çimento gibi duruyor. Demirler kullandım. Demir kullanıyoruz zaten inşaatları yaparken biliyorsunuz. Demirden çalmazsak böyle bu kadar demir oluyor. Buraları hep dolduracağım. Böyle bırakmayacağım. Göstermek için durdum. Yapıyordum bunları. Tek tek blok yerleştirmeyi göstermeyeyim dedim size. O yüzden büyük bir kısmını yaptım. Şu yarı kısmı, yani inşaatın yarısı bu tarafa çimentolar dökülmüş. Yavaş yavaş artık buradan ikinci, üçüncü kata inşaat çıkacak. Ama bu taraflara daha dökülmemiş inşaat daha devam ediyor. Çimento kamyonu gelecek buralara, çimentosunu dökecek. Şunun içi boş mesela, demirler var. Buralara daha çimento dökülmemiş. Şu köşelerdekilere sadece demir yapacağım. Şöyle hemen şu köşeyi tamamlayayım size göstermek için. Şöyle bunları alacağım. Onlara gerek yok. Şuradan sanırım şöyle. Evet, şurası. Bunlar kolonlar. Köşelerdekiler kolonlarımız. Şurada da şöyle yine demirleri konulmuş. Ama çimentosu dökülmemiş. Hatta bunu şöyle tam demirleri de bitmemiş şekilde yapalım. Bunlara gerek yok. Şunları şöyle alayım. Şuraya şöyle hafif kıvrımlı yaptım. Yani toprak kenarlara konulmuş gibi. Hatta şuraya birkaç parça toprak da bıraktım. İnşaattan kazılıp kenara konulan topraklar. Yine şunlara da gerek yok. Şöyle şurada bir diğer kolonumuz var. Bunlara yine gerek yok. Sonra şöyle şurada da bir diğer kolonumuz. Bunların hepsini temizleyeyim. Şöyle buralar hep demirlerle dolu.
Hatta ne yapalım? Şunu da şöyle yukarı kadar çıkarayım. Bunun etrafını da tuzak kapılarıyla kapatalım. Bir yüksek daha. Sonra tuzak kapılarımızla şöyle. Tabii elimde tuzak kapısı yok. Şunu da biraz yükselteyim. Böyle olsun. Bu da tam olmasın. Şöyle genel olarak, genel itibariyle şunun etrafını kapatacağım tuzak kapılarıyla. Şuraya ladin ektim. Onlardan biraz yaparım. Şuraya da biraz ahşap eklerim. Bu da sadece böyle demir olarak kalır. Genel olarak baktığınızda yeni başlamış bir inşaat görüntüsü veriyor burası. Bence gayet güzel oldu. Şunları tam bir halledeyim. Şu ladinleri biçeyim. Şuraları, şu iki sütunu da kapatayım. Şu ön kısma da bu bölümde yapamam büyük ihtimal. Çünkü yünüm yok. Biraz yün topladığımda şurayı kapatacağım böyle. Hani inşaatların ön tarafı dışarıya ses, gürültü, toz çıkmasın diye kapatılır ya böyle bezlerle. Burayı da böyle flamalarla, gri flamalarla kapatmak istiyorum. Yani arkası gözükmesin. Sadece yukarıdan baktığınızda ya da belli noktalardan görülebilsin diye kapatacağım. Böyle güzel, sanki yeni başlamış bir inşaat gibi yaptım burayı arkadaşlar. Şunları halledeyim, tekrar size döneyim tekrar. Durum güncellemesi, inşaatın kalan detaylarını da hallettim. Şuraya da biraz demir ekledim. İşlenmemiş demir. Bunlar işlenip inşaata gidecek. Yolları yaptım arkadaşlar. Şöyle asfalt olarak gri konkret, gri çimento kullandım. Kenarda kaldırımlar için yerleri belirledim. Buraları süsleyeceğiz tabii. Böyle bırakmayacağız. Sokak lambaları, çöp kovaları vesaire koyacağız. Bu ara sokak yolu olduğu için ortada şerit kullanmadım. Ana yollar yapacağız. Onlar da ortada şeritte kullanacağız. Oraya dediğim gibi demir ekledim. Şöyle hemen uyuyayım hızlıca. Şurada gece olacak. Burası gayet hoşuma gitti. Arka tarafa artık yavaş yavaş binalar eklemeye başlayacağız buradan itibaren. Bu bölümü bitirmeden önce yapmak istediğim son bir şey daha var. Şuraya bir tane dozer eklemek istiyorum arkadaşlar. Şu an adını tam hatırlamıyorum ama YouTube'da bulduğum bir video bu dozer videosu. Aşağıya linkini bırakacağım. Oradan bakabilirsiniz aynısı için. Ben biraz daha birkaç ufak detayını değiştirip yapmak istiyorum buraya. Bunlar şeyleri, paletleri, dozerin alttaki paletleri. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6 sıra palet kullanacağım burada. Onların üzerine birer tane de düğme koyduğumuzda gerçek palet gibi duruyor. Uzaktan baktığınızda şöyle bir tane düğmemiz eksik. Taşım var mı? Yok. Tabii ki yok. Burada var mı? Burada da yok. Şunları alayım. Lazım olacak. Şuradan hemen bir taş alayım.
Şöyle son düğmemizde 6'şar sıralı 2 tane palet koyuyoruz. Onların arasında böyle hemen slab'lerle kapatacağım. Sonra iki tane daha gri lazım bana. Şuraya iki tane daha gri, bir üst seviyeye çıkmam gerekiyor çünkü. Sonra onun etrafını böyle paletlerden bir geri gelecek şekilde tekrar slab'lerle dolduruyorum. Şöyle şuraya kadar. Onu da dolduralım. Şuraya bir merdiven koyacağım. Şuraya bir merdiven. Şuraya bir merdiven. Güzel. Sonra şimdilik geçici olarak şöyle yukarı çıkmak için şunları koyayım. Daha fazla lazım olmayacak. Sarı konkret kullanacağım. Sarı çimento kullanacağım arkadaşlar. Genelde sarı oluyor dozerler. Şöyle şunları koyuyorum. Şöyle şuraya bir tane daha koyacağım. Şuraya bir tane daha. Şuraya bir tane daha oturak olsun diye koyacağım. Server'da Armor Stand modu var. O yüzden buraya oturan bir tane sürücü koyacağım dozer için arkadaşlar. Böyle bırakmayacağım. Şöyle sürücünün kabini içinde şöyle cam koyuyorum 4 tane. Üzerine de 4 tane gri halı koyacağım. Şurası sürücü kabini gibi duracak böyle. Şöyle yukarı tekrar çıkalım. Şimdi koyacaklarım tamamen dekor amaçlı. 2 tane blast furnace var. Maden fırını. Bir tane şuraya, bir tane şuraya far gibi duruyor. Tekrar çıkayım. Şöyle bir tane şuraya, bir tane şuraya, iki tane daha bundan koyacağım. Bir tane gün ışığı sensörü ortaya. Genellikle şu şekilde bir dekor oluyor dozerlerin üzerinde. İki tane kızıltaş yenileyiciyi şöyle bırakacağım. Şuraya da şöyle baca gibi bir tane bacası olsun diye bir tane duvar koydum. Sonra gelelim ön kısma. Böyle şuna gerek yok. Şunu kırabilirim oradan. Şöyle baktığınızda daha güzel gözüküyor. Buralara far ekleyebilirim diye düşündüm ama tam net değilim. Böyle daha güzel duruyor sanki. Tekrar yukarı çıkalım. Şimdi kepçe kısmına geldik işin. Şöyle bir tane daha şuraya koyacağım. Bunun önüne bir tane daha duvar. Kepçe buradan yükselecek arkadaşlar. 1, 2, 3. Şuraya bir tane daha duvar. Şu şekilde.
Bunun üzerine çıkacağım. 1, 2, 3 tane de böyle. Böyle 2 tane daha duvar ekleyeceğim. Bunun üzerine çıkamayacağız tabii şu anda. Şimdilik şöyle bir tane daha buraya. Nasıl duruyor? Şimdi oradan aşağıya doğru inmeye başlayacağız. Şöyle hemen yukarı çıkayım hızlıca. Hatta şöyle geçeyim. Merdiven var mıydı bende? Merdivenim var. Şuraya bir merdiven koyacağım şu şekilde. Şöyle düz olacak şekilde. Onun altına bir tane daha bundan. Onun altına iki tane daha konkret. Tekrar bir tane bundan. Bunları kırayım. Şimdi kepçe kısmını yapacağız. Yani toprağı kaldırdığı kısmı nasıl durdu? Böyle şuraya bir tane daha merdiven. Güzel. Birkaç tane daha merdiven yapmam lazım. Şöyle hemen merdiven yapayım. Kepçe kısmı içinde şöyle bunlar geçici, bunları kaldıracağım. Şöyle şunu kıracağım. Şuraya bir merdiven. Şöyle. Sonra ona doğru bakan bir merdiven. Sonra buradan yine ona doğru bakan bir merdiven. Sonra şunları kıracağım. Bunlar geçiciydi. Şöyle 3 tane de kapı alacağım. Bunları böyle koyuyorum. Açıyorum bunları. Sanki alacakmış gibi. Tam kepçe gibi durmasa da yine kepçeye benzer şey çıkıyor. Şunları şuradan kaldırdığım zaman net olarak o kepçe görüntüsünü görüyoruz gibi. Gayet güzel oldu. Dediğim gibi onun içine oturan bir adam koyacağım. Daha çok kepçeye benzeyecek o zaman. Evet arkadaşlar, bu bölümde burada sonuna gelelim. İnşaat alanımızı ve kepçemizi inşaat alanının yanına inşa ettik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir, eğlenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve yorumlamayı, kanala yeniyseniz de abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.